Playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Bakalım bugün şu hilecilerden oyun çıkarabilecek miyiz? Livik'ten. Yanıyordur şu an. Var mı gelen, bakmadım da hiç.
Vallahi kanka ben de
Vallahi bakmadım, burada araç maraç var. Karşıya geçiyorum. Silah bulacağım. Abi kim pompalıyor?
pompa işine ben bakmıyorum kanka.
<laughs> Oğuz'muş o ya. Oğuz geldim, dikkat et. Şu aşağıda çatışanlar var ha.
Adam gerçekti abi benim.
Onlar gelmesin buraya.
Benim vurduğum adam gerçekti abi.
Gerçek işte, onu diyorum. Pakistanlıydı, ben gördüm onu.
Bende pompalı vardı. Mermi yoktu ki.
Daha. dört yüz on altı var bunda.
Aynen sadece pompalı.
dört yüz on altı var. Uzi var.
Hemen.
Zor olabiliyor öyle. Ya mermimiz varsa otuz mermiyi almayalım.
He.
Silahın içindekini almayalım ki. Alan kişiyi zorluk yaşamasın. Belki yoktur. Adam gidiyor gidiyor, gördüm. Yedi bayağı abi o. Baydım abi oradakine, dikkat edin. Bomba atıyorum onlara.
Watch out!
Araçta gelen kim abi?
Marked a location.
Ne oluyor buralara? Oğlum bana oynuyorlar lan. Uzaktan. Çıkamadım ha. Yok abi çıkamıyorum. Dur, o adamı da yiyemedim ha. Kaldıracaklar, gelecekler ama önümüzdekiler.
Watch out!
Buradan çıkmamız lazım bir yere. Arkaya doğru oynuyorum, bir bakayım ne olacak şuradan. Güzel.
Ha gel gel gel.
Yedi o da benden baya. Eve giriyorum. Kit dönüyorum abi. Bomba geldi lan bana.
Dikkat edin. Dikkat edin. Can basıyorum, bomba yedim ha.
Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye?
Ya. Senin ben. Şşş. Diğeri burada abi.
Watch out!
Ha, bana oynuyor kapıya. Oynarsın oynarsın. Ben şimdi sana geleyim de nasıl oynayacağım bak. Bak izle bunu, izle şimdi bak.
Gel gel gel. Çıkar kafayı. Çıkar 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 çıkar. Kanka canı çok az. Canı çok az.
Basıyorum aga.
Bas aga. Canı var ya yani gram basma, bastı ama ya. Bastı herhalde.
Üst kata çıktı abi.
Kanka sisleyeyim mi orayı? Bekle geliyorum.
Sisli abi üst katı. Afallasın.
Bek, bekle abi. Bir dakika.
Başka biri geldi abi. Bot bot. Tamam bot bu. O adam balkonda mı lan?
Kanka çıkalım. Birimizi düşürebilir en fazla.
Tamam aynen doğru. Bas.
Üçümüz de çıkalım.
Hadi abi herkes. Basın. Kaldırıyorum. Aa, gitme, gitmeyi bilmiyorum. Tamamdır. Balkonu ya anladım abi.
Dedim yani. Beni düşürdü o.
Balkona pusunu anladım abi. Anladım. Çünkü oturdu ses vermedi. Burayı çünkü görebilen en mantıklı yer orası. Merdivende. Kamyon alalım ya. Kamyoncu. Bak buraya.
Hatun neredesin? Niye konuşmuyorsun? Adam var. Bot. Bot bot bot.
Ben vurayım onu da. Adam karşıda karşıda. Karşıda adam var.
Tamam dikkat edin.
Watch out!
İşaret.
Kö
Nereye geçti göremedim. Ha.
Güzel.
Tamam bir baygın. Şu ağacın arkası.
Marked a location.
Lan arkadan oynuyor bana. Oha arkadaş geldi. Burada abicim arkada biri var.
Watch out!
Oğlum üç köşedeler lan bunlar.
O çıkamaz abi. Yattım ona. Aynen abi. Yatan adama çıkmayacaksın abi. Yatarak ateş ediyoruz orada.
Watch out!
Bir enerji çekeyim ben de. Kayın arkasında.
Watch out!
Ç- çık oğlum. Çık. Hadi.
Oğlum adam var.
Aga çabuk dikkat et.
Ha oraya niye çıktın moruk ya?
Ben oraya kilitlenmiştim ya. Keşke yapmasaydım. Alana çıkmamız lazım. Geliyor Emrah, vurursun.
Adam geliyor. Sağdan açlıyor.
Açıkta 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 vurursun. Arkadaşını kaldıracak.
Arkadaş öldü kanka.
Öldü mü? Tek mi kaldı? O zaman oraya benim...
Abi ben gittim. Ben çok hızlı vurdum.
Lan oğlum can can can. Unuttuk, çabuk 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 çabuk. Emrah.
Alana gitti, alana gitti. O da alana düştü.
Emrah hadi hadi hadi.
Sargı sardım. Ona bile yetişmedi kanka.
Atla çabuk.
Nasıl vurdum?
Aa karşına sıkıyorlar sağ üstten, sağ üstten. Sol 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 sol. Alana kanka.
Hadi abi dur dur, ne alanı? Can basmamız lazım önce. Öldürecekler.
Ya pis vurdu lan alan.
Çok kötü, evet evet.
Son iki. İkisi de karşıda.
Burada affetmiyor abi alan.
Hı. Sargı sarmama izin vermiyor ki.
Aynen öyle. İki şey zaten bir sar yani.
Kanka alana, arabayı alıp alana gidelim kanka.
Tamam hadi.
Kask var mıydı içeride?
Kast bilmiyorum da şey var. Sargı var. Şey kit var.
Bir de illa yanından bineceğiz yani bunun.
Evet ya, o da sıkıntı.
Kanka şu yukarıdaki yukarıdaki evleri alalım şuradaki.
Hadi lan hadi win hadi oğlum. Şu üç x'i alayım be. altı ile oynayayım. altı da güzel ama üçü çekince. Oğlum burası açık bak. Şuradan aşağı atlayayım. Kamiller gelir mi? Alan da oraya verdi ya. Allah kahretmeyin.
Aracımız var kanka.
Araç var. Kamyon var abicim. Kamyon arkası yazımız yok ama.
Ben inceden gidiyorum abi şu kayaların arkasından.
Öyle mi gideceksin? Açık. Hadi ben de öyleyim hadi.
He. Alanın dibi ya kanka orası.
Doğru aslında. Aracı ses, ses gerek yok diyorsun.
Geldiler.
Geldi.
Yakında A K M abi. Şuraya çıkayım mı ben abi? Çıkabilsem. Bomba geldi, dikkat et.
Kanka sis de attım, görüşlerini kapattım. Gel kanka.
Tamamdır. Hadi oğlum. Çıkın o sisin içinden.
Buradalar lan, buradalar. Gel gel.
Lan alan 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 alan.
Alana gel.
Allah kahretmesin. Gitti oyun. Geçmiş olsun. Emre alırsın son bir. Dikkat. Helal be. İşte bu. Oh, kafa kafaya bir mücadele be. Win geldi işte bu. Livik'te ilk win. Evet, yeni sezonun ilk win'i. Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar.
Helal be.
Helal. Avuk varmış bir de oğlum. Pis düştüm ama. yirmi dört. Cillop. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
yirmi iki puan güzel.
Puan da güzel. Leş de iyi. Temiz on beş leş.